Siparişimiz yükleniyor moduna geçmiş takipçiler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. on bin beş yüz takipçimiz vardı, sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçi sayımız on bin altı yüz oldu. Tüm takipçiler gönderim sağladı. Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok takipçi sayınızı artıracağınız yeni sitelerden birini göstereceğim. Sitemizin ismi S M M Takipçiniz. Hızlı üyelik bölümünden kolaylıkla kayıt olabiliyorsunuz. Gerekli bilgileri girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Bu sistemde ücretli hizmetler dışında ücretsiz hizmetler de mevcuttur. Ücretsiz hizmetler kategorinin altında mevcuttur. Üyelerimize özel ücretsiz hizmetler. Burada ücretsiz TikTok video izlenme servisini ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere TikTok takipçi hilesi servisini göstermeden önce nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonuna basıyoruz. üçte güvenli ödeme P T R mevcuttur. İster kartla ister havale E F T ile ödemelerinizi yapabilirsiniz. Bu arada bin T L üzeri yüklemlerinize yüzde on beş bonus bakiye hediye olarak verilmektedir. Sitede herhangi bir sorunuz veya sorunuz olursa destek yazan yerden destek talebi açabilirsiniz. Destekler hızlı bir şekilde cevaplanmaktadır. Şimdi sizlere kullanacağımız TikTok takipçi hilesi servisini göstereyim. En çok tercih edilen kategoriyi seçiyoruz ve ilk servis seçiyoruz. TikTok Global Takipçi Servisi. Link yazan yere ister kullanıcı adınızı ister profil linkinizi girebilirsiniz. Miktar da istediğiniz miktara girebilirsiniz. bin adet, beş bin adet, on bin adet, yüz bin adet. Miktar tamamen size bağlı. Şimdi sizlere bunu kanıtlı olarak göstereceğim. TikTok hesabımı göstereyim. Gördüğünüz gibi on bin beş yüz takipçisi var. Hepsini bu sistem sayesinde yaptım. Siz de bu kadar takipçi sayısına ulaşabilirsiniz. Profil linkini kopyalıyoruz. Link yazan yere yüz adet giriyoruz deneme amaçlı. Sonra sipariş oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Siparişimiz işleme alınmış. Tüm takipçiler sadece bir dakika içerisinde gönderim sağlayacaktır. Siparişimiz yükleniyor moduna geçmiş takipçiler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. on bin beş yüz takipçimiz vardı, sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçi sayımız on bin altı yüz oldu. Tüm takipçiler gönderim sağladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.